Önce Türkiye'nin <clears throat> yeni bir anayasaya ihtiyacı var. Bu kesin. Bu konuda partimizin de yıllardır kamuoyuna ilan ettiği bir yaklaşımı var. Biz özgürlükçü, sivil, demokratik bir anayasa istiyoruz. Darbe anayasasından, Kenan Evren anayasasından Türkiye'nin kurtulması lazım. Ama tartışmanın başkanlık üzerinden yapılması çok yanlış bir yaklaşımdır. Şu anda Kenan Evren anayasasının tek eksiği başkanlık sistemi mi? Yani her şeyi doğru düzgün de bir başkanlığı mı eksik anayasanın? O nedenle anayasada tartışılması gereken asıl önemli mevzular temel insan hakları, özgürlükler konusudur. Bu konudaki yaklaşımların öne çıkması lazım. Hangi parti bu konuda ne söylüyor? Bizler onu duymak isteriz. Partimizin Türkiye'nin idari yapılanması ile ilgili önerisi de önceki uzlaşma komisyonunda, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda resmi olarak sunulmuş durumda. Parlamento sayfasında da web sitesinde de duruyor. Arzu eden oradan bakabilir. Biz güçlendirilmiş demokratik bir parlamenter sistem ve güçlü yerinden yönetim modeli önerdik. Partimizin bu konudaki tutumunda herhangi bir değişiklik yok. Değişiklik olmasını gerektirecek bir şey de yok. Bizim başkanlıkla ilgili tavrımız kişisel değildir. Şahsen ben başkan seçileceğimi bilsem de ne ben ne de partimiz HDP başkanlık sistemiyle ilgili bir tartışma içerisine girmez. Bu doğru bir yaklaşım da olmaz. Türkiye'nin gündemi başkanlık falan değildir. Anayasayı onun üzerinden tartışmayı da biz doğru görmüyoruz. Partimizin tutumunu, yaklaşımını değiştirecek herhangi yeni bir gelişme de yoktur. Anayasayı tartışmaya hazırız. Anayasa Uzlaşma Komisyonu kurulursa görev almaya hazırız. Ve dediğim gibi bütün maddelerini biz daha güçlü bir demokrasiyle nasıl buluşturabiliriz? Buna bakarız. Bunun dışında sığ tartışmalara girmenin bir anlamı yok. Ve dediğim gibi Türkiye'nin darbe anayasasından kurtulması için de herkesin biraz kendini merkeze koymaktan vazgeçmesi lazım. Biz parti olarak önümüzdeki günlerde parti meclisi ve Merkez Yürütme Kurulu'nda da bütün bu konuları tekrar tartışacağız, değerlendireceğiz. Dediğim gibi tutumumuzu değiştirmeyi gerektirecek hiçbir şey görmüyorum. Şimdi tabii ki siyaset çözüm olanakları yarattıkça anlamlı olur. Toplumun önünde en acı sorun şu çatışma, ölüm, kan gözyaşı meselesidir. İsminin şöyle veya böyle konulması çok önemli değil. Fakat çözüm sürecini buzdolabına koyanlar şu 6 ay içerisinde neredeyse 1500 insanın ölümüne yol açtılar. Ve bunun neden yapıldığı çok iyi ortaya çıktı. Oylarını artırmak için.